Moalar dünyanın en büyük kuş türü. Nesilleri insanlar tarafından yok edilmiş.
Altın kurbağa turuncu ve sarı renginde nesli tükenen zehirli bir hayvan.
Doruksu Ahruhalar keşfetti. Kanadı olmazsa büyük vücudu, kısa bacakları, büyük gagası, Ahrarum kanat olmazsa uçamaz. Ahrahrum'da olur, Ahrahrum'da ormanda keşfettiniz.
Öğretmenim, nesli tükenen hayvanlar, dinozor.
Biliyorsun işte açlıktan ölmüşlerdi, soğuktan ölmüşlerdi, sudan ölmüşlerdi.
Hı hı.
Bir de şey, dur, mamutlar bekle.